Ve paralarımız tam vaktinde yüklenmeye başladı. Oyuna döndüm arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Car Parking Multiplayer'de nasıl gerçekten para hilesi yapılır bunu sizlere anlatacağım. Artık arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes hem para hem de madeni para olarak adlandırılan coins'i istediği gibi sınırsız olarak elde edebilecek, hem de tamamen ücretsiz olarak. Gelin şimdi Car Parking Multiplayer para hilesi nasıl yapılır bunu sizlere anlatmaya başlayayım arkadaşlar. İlk olarak hilemizin bulunduğu siteye gidelim. Hilemizin sitesi videonun altındaki açıklama kısmında bulunuyor. Videonun altındaki açıklama kısmındaki linke tıklayıp hilemizin bulunduğu siteye gidin. Ya da hilenin adresini şu anda videonun bir kısmında gösteriyorum. Bu adresi tarayıcınızın adres çubuğuna yazarak da siteye ulaşabilirsiniz. Siteye geldik arkadaşlar. Hileyi anlatırken birazcık yavaş anlatıyorum arkadaşlar. Çünkü hileyi beraber aynı anda yapalım istiyorum. O yüzden her bir adımda sizi bekleyeceğim. Videoyu duraklatmanıza belki de gerek olmayacak. Şimdi ID kısmına arkadaşlar oyundaki ID adresinizi buraya yazın. ID'niz arkadaşlar oyundaki şu başlaya tıkladıktan sonra çevrimiçi oyuna bastıktan sonra sol üst tarafta görünüyor. ID adresinizi buraya yazın. Ardından platform kısmından oyunu oynadığınız işletim sistemini seçin. Ben Android'i seçiyorum. Ardından arkadaşlar işletim sistemini de seçtik ve mavi renkte başlat butonuna tıklayalım. Tıkladık. Hilemiz başladı arkadaşlar. Hile %100 çalışıyor. Bu hileyi bulmam çok zor oldu. Bir sürü hile yöntem denedim ama hiçbiri çalışmadı arkadaşlar. Ben de çok fazla istek gelince uzun bir araştırma yaptım. 10 tane siteyi, metodu, taktiği denedim. Sonra sizler için bir tane çalışan para hilesi bulabildim ve kullanımını öğrenip defalarca test ettim ve sonunda sizlerle şu anda bu hileyi paylaşıyorum arkadaşlar. Neyse devam edelim. İkinci kısım, arzu ettiğim para miktarını seç. Buradan istediğiniz para miktarını seçebilirsiniz. Ben ellemeyeceğim, 500K olarak kalsın. Seçin ve devam butonuna tıklayın. İkinci adıma geldik. Buradan da arkadaşlar istediğiniz madeni para miktarını seçin. 4 seçenek var yine. Buradan da bu sefer 2000 yapalım. Siz de istediğinizi seçin. Seçtikten sonra arkadaşlar tekrardan mavi renkte devam butonuna tıklayın. Tıkladık birlikte ve hilemiz artık başladı. 500K para gönderiliyor. 2000 madeni para da gönderiliyor.
Oyuna bir göz attım. İşlemler neredeyse bitti. Doğrulama kontrol ediliyor. Telefon doğrulaması yapılmamış. Telefon doğrulaması yapın. Arkadaşlar hile ilk kez yaparken telefon doğrulamasını yapmamız gerekiyor. Bu telefon doğrulaması normal bir telefon doğrulaması. Belki daha önce illa karşınıza gelmiştir. Herhangi bir siteye üye olurken, herhangi bir oyuna üye olurken kendinizi karşı tarafa doğrulatmanız için telefon numaranızı doğrulama sayfasına girersiniz. Telefonunuza kod gelir. Bu kodu da ekrana girdiğinizde kendinizi onaylatmış olursunuz. Böyle bir telefon doğrulaması yapacağız yine. Neden diye soracak olursanız her bir kullanıcı sadece bir hesaba gönderim yapabilsin diye böyle bir güvenlikli bir sistem getirmişler. Yani bu demek oluyor ki telefon doğrulamasıyla bu hesap ilişkilendirilmiş olacak ve bu hesaba tekrar para gönderdiğimizde bizden doğrulama istemeyecek. Fakat farklı bir hesaba gönderme yaparken tekrar doğrulama isteyecek. Buradaki mantığı siz az çok anladınız. Herkes sadece bir hesaba göndersin diye böyle bir sistem getirilmiş. Biz de bu telefon doğrulamasını yapacağız. Bu doğrulamayı yaptıktan sonra ücretsiz olarak direkt paralarımız hesabımıza anında yüklenecek arkadaşlar. Bu doğrulama kısmı son adım. Bundan sonra direkt coinsler, paralar hesabımıza direkt geçecek. Zaten bunu videonun sonunda beraber birlikte göreceğiz. Hileyi beraber yapıyoruz. En sonunda da beraber göreceğiz. Hem bana hem de siz izleyenlere ücretsiz olarak bu paralar gelecek arkadaşlar. Ama ondan önce son bir adımı yapalım. Doğrulamayı yapalım. Bunun için mavi renkte doğrula butonuna tıklayın arkadaşlar. Doğrulama sayfası karşımıza geldi. Arkadaşlar ilk olarak hemen size şunu söyleyeyim. Gözünüz korkmasın, durumu yanlış anlamayın. Burada arkadaşlar bir ücretten söz ediliyor. Bu ücret hem burada hem de size gelecek olan doğrulama SMS'inde de yazar. Bu ücret sadece hatta yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone hatta Bimcell'se herhangi bir işlem ücreti talep edilse dahi hiçbir işlem ücreti alınmıyor arkadaşlar. Alınsaydı bırakın bu videoyu çekmeye YouTube'a yüklemezdim, yükleyemezdim. Zaten YouTube buna izin vermezdi. Ben böyle bir şey yapmazdım. On binlerce abonem var, asla böyle bir sorumluluğun altına girmezdim. Hep belki bu videoda benim sesimi ilk kez duyuyor olabilirsiniz. Güvenmeniz için size şunun sözünü verebilirim. Yemin ederim hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone, Bimcell'se hatta PTT herhangi bir işlem ücreti alınmıyor arkadaşlar. Bunun için yemin ederim, belki bu söz sizin için inandırıcı, güven kazandırıcı olabilir. Şimdi işlemimize devam edelim. Doğrulamayı hemen yapalım. Artık sabırsızlanıyorum. Heyecandan bekleyemeyeceğim ve doğrulama yapıp direkt paraların hesabıma gelmesini artık görmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için doğrulamaya devam edelim. Bu beyaz alana Telefon numaranızı yazın arkadaşlar. Yazdıktan sonra yine alttaki devam et butonuna tıklayın. Telefon numaramızı yazdık ve devam et butonuna basıyoruz. Tıkladık arkadaşlar. Ve arkadaşlar telefonumuza gelecek olan 4 tane kodu bu ekranda bekliyoruz. Telefon numaramızı yazıp devam ettikten sonraki karşımıza çıkan ekranın tasarımı sizde farklı olabilir. Çünkü hattan hatta değişiklik gösteriyor. Mantık aynı. Telefonumuza 4 tane kod geldikten sonra bu kodu girebileceğimiz bir alan olacak ve bir buton olacak. Butonun isminin satın al olduğuna da bakmayın. Çünkü unutmayın, bizim hattımız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone olduğu müddetçe herhangi bir ücret alınmıyor. Bu buton arkadaşlar hat yurt dışına ait olan kullanıcıları ilgilendiren bir buton. Bizden ücret alınmadığı için butonun isminin ne olduğu önemli değil. Telefon doğrulamasını ücretsiz olarak tamamlayabilmek için 4 tane kodu bekliyoruz. Bana hala gelmedi. Size gelmiş olabilir. Geldi arkadaşlar. Hemen buraya giriyorum. Ve alttaki satın al butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Size butonun ismi farklı olabilir. Telefonunuza gelen 4 tane kodu bu alana girdikten sonra sayfanızdaki butonun ismi neyse o butona basın ve doğrulamayı ücretsiz olarak tamamlayın ve coinslerin, paraların hesabınıza geçtiğini hemen göreceksiniz. Satın al butonuna basıyorum. Doğrulamayı tamamlayabilmek için arkadaşlar butona bastım ve böyle bir sayfa açıldı. Tebrikler yazıyor. Telefon doğrulaması ücretsiz tamamlandı. ID yazdığımız şekilde görünmüş. Para 500.000. Tam talep ettiğimiz gibi madeni para 2000, hat Vodafone ücret 0. Altta da hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone ise hiçbir ücret alınmaz. Bahsi geçen ücret sadece hat yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınır. Aynen arkadaşlar, benim size söylediğim gibi burada da bir özetlenmiş. Telefon doğrulamasını yaptık arkadaşlar. Şimdi oyuna bakacağız. İstediğimiz paralar gelmiş mi göreceğiz. Fakat son olarak size şunu söylemek istiyorum doğrulama ile alakalı. Hileyi ilk kez yaparken arkadaşlar şunu hatırladım. Doğrulama kısmında ben de biraz korkmuştum. Tereddütlerim olmuştu. Sizin de olabilir. Fakat bu hileyi sadece cesur olabilenler yapabilecek. Risk alın. Doğrulamayı ücretsiz olarak yapın. Böyle gerçekten ücretsiz bir car parking multiplayer para hilesi gelmişken korkup hileyi bırakmayın, doğrulamayı tamamlayın ve paraların hesabınıza geçtiğini siz de benimle beraber görün arkadaşlar. Oyuna dönüyorum o halde. Telefon doğrulamasını yaptık ve paralarımız tam vaktinde yüklenmeye başladı. Oyuna döndüm arkadaşlar. Paralar şu anda tıkır tıkır hesaba yükleniyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Hilenin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.